Şimdi merhabalar arkadaşlar, nasılsınız?
Her şey olduğu gibi görünür.
İyi misiniz? İyisiniz, iyisiniz. Biliyorum. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Söz verdiğimiz üzere Ornn video, son video Ornn video muydu? Yok, Ornn videosu değildi. Artık ne videosu olduğunu hatırlamıyorum. Fakat size söz vermiştim. Demiştim ki arkadaşlar, bu videoda, arkadaşlar bu videodan hemen sonra A D C videosu gelecek. Top lane A D C. Büyük ihtimalle Caitlyn olacak. Caitlyn olmazsa da bir sıkıntı olmaz.
Videosu gelecek bence.
Caitlyn alacaktım ama Caitlyn'i rakip aldı maalesef. O yüzden biz de böyle bir karar aldık. Vayne aldık. Karşımızda Illaoi var. Videoya geçmeden önce bir like atıp kanalda abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Buna bir şeyler yapmaya çalışacağız. Pompa yapmaya çalışacağız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım artık. Tamam, bu çocuk burada.
Kara büyünün kokusunu alıyorum.
Burada, tam burada. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağım. Sanki benim buradan geldiğimi düşünmesi için. Illaoi videosu da deneme videosunun ilk serisiydi.
Gölgeler korkutucudur.
Sen her yaklaştığında sana birazcık böyle böyle vurmam gerekiyor. İki level'da zaten perişan edeceğim seni de. Oğlum ne oluyor lan? Dakika bir gol bir.
Dikkatli ol.
Ha? Rakibe koştuğumuzda bu arada pasifim... Oğlum ne oluyor lan? Tamam. Şimdicik bu adamı kule altında dürtmemiz gerekecek.
Karanlık.
Ama bu bir... Yok. İkinci hit gelmiş. Oğlum minyonlar öyle bir kalmış ki biz istesek böyle kalmaz, biliyor musunuz? Dakika ikide üç kill'i de verdik. Bu çok kötü oldu. Çok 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 kötü oldu. Evet, yine kafa attık. Severiz arkadaşlar kafa atmayı bu arada.
Karanlık gümüşle temizlenir.
Rakip jungle Nunu. Bize bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Tamam. Orada ne oluyor diyecektim ki.
Feryadı kulağa.
Evet, birazcık sıkıntı. Bu arada Elmas Elo'dayız bugün. Güzel bir video çıkacağını düşünüyorum.
Saf gümüş.
Ben öldüm mü lan? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Tamam. Gayet iyi oldu bu bizim için. Çizmeyi bitireceğiz dümdüz arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağız. Şu ahtapot kollarını da alalım.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Dön bakayım. Aferin. Nunu'nun gelmesinden korkuyorum bu arada. Nunu gelirse bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Ama burayı da ittirmem lazım aynı zamanda. Tamam, burayı ittirelim şu şekil. Oo, bayağı bir vurdu. yüz vurmasa, doksan dokuz vursa mesela dönmezdik. Oyun bayağı bir sıkıntıya girdi arkadaşlar. Dakika dörtte beş kill verdik. İşte Elmas Elo bu yüzden kötü arkadaşlar. Bu yüzden sevmiyorum Elmas Elo'yu. Bronz Elo'dan daha zor. Bunları videoda birçok kez... Öldün sen.
Hükmü uyguluyorum.
Tamam. Herhalde bizim videoyu izlemiş. Arkadaşlar geçen başıma çok garip bir olay geldi. Ya ben oyuna girerken kanalı atıyorum daha çok tanınsın diye. Böyle chat'e atıyorum kanalı.
Ve acısız bir ölüm.
Elemanın biri bana Shorts'ta karşıma çıktın dedi ve o kadar mutlu oldum ki. Çok normal bir mesaj ama o kadar mutlu oldum ki size anlatamam gerçekten. Şimdi şurayı güzelce bir itelim. Ve hop. Şuraya pembe totem. Bir tane plate almam lazım. Yok, alamayacağım belli. Lan gel. Bu bir.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Çok kötü oldu bu.
Değişiyor.
Tamam. Takım bayağı bir sıkıntılı çıktı. Bu maç bizim için çok sancılı geçecek.
Yaygın çıkar.
altı oldu son anda.
Karanlık
Son anda arkadaşlar, fark ettiniz değil mi? Sanırım bilmiyor çarı bu arada. Biz de bir kez böyle yapmıştık hatırlıyorsanız Pantheon'a karşı.
Uyguluyorum.
Olabilir, olabilir. Biz de öğrenme aşamasındaydık. Gayet iyi oynadığını düşünüyorum rakibin. Tamam. Şunu da alıp base döneceğiz.
Dikkatli ol.
Artık base'imize dönebiliriz arkadaşlar. Çünkü rakip de geldi aynı zamanda. Şurada bir yerde atalım. Hadi bakalım. Geliyorum oraya, geliyorum. Keseceğim o çocuğu. Geldim.
Hesaplaşma zamanı.
Gayet iyi. Şimdi kule altından... Oo, kulede vuruyormuş. Bakın şimdi öğrendim bunu. Kulenin vurduğunu bilmiyordum. Çünkü bize hiçbir zaman dive girilmedi arkadaşlar. Hiçbir zaman. Özellikle Illoi'de. Ki Illaoi kanalın ilk videosu zaten. Ya kanalın ilk videosu dediğim de ilk defa oynadım Illoi'yi.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Bir dalga daha iteceğim bu arada. Arkadaşlar bu arada Bronz Elo'dan sıkıldığım için Elmas Elo'ya geçtim. Hani bunu yanlış anlamayın. Ego değil bu.
Hepsini arındıracağım.
Gerçekten Bronz Elo'dan sıkıldım. Birazcık farklılık olsun dedim. Değişim iyidir her zaman. Tamam, geldim. Bu çocuk bir anda buraya nasıl gelebiliyor? Bu arada bunu çok anlamlandıramadım. Şurada canımı toplayabilirim. Tamam, sıkıntı yok. Lee Sin gelebilir. Git başımdan. Şuna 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 dal dal dal. Al onu. Tamam. O flash'ı atacaktım arkadaşlar. Bu çocuğu çok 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 geri düşürmem lazım.
Dikkatli ol.
Bir S S geldi. Oo evet, bot lane'imiz baya kötüymüş. Ama Caitlyn almamış kill'leri. Lee Sin alıyor. Sıkıntı değil bence. Şurayı iyice itelim. Hop. Hop.
Karanlıklarını kork.
üç kurtçuğu da biz almışız. Gayet iyi. Red'im var. Savaşabilirim. Ama önce bir canımı toplamam lazım bence.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
Mahvolmuş alıyoruz bu arada. Her zamanki gibi. Sonra Kraken mraken falan deyip bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar yolumuza. E, dalayım mı sana? Gel. Tamam, kemik zırhını aldım.
Onları acılarından kurtarıyorum.
Oğlum. Gel bakalım. Tamam. Alamazsın.
Masumların feryadı kulağım.
Ya oğlum bu tutuşturu ne kadar ya bu red'in? Ne kadar sürüyormuş böyle? Tamam. Bir plate daha alırım.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Nunu burada bu arada. Blue side'ında. Tamam, vurun lan, vurun. Vurun. Yani botumuz aşırı zayıf arkadaşlar.
Gecenin kanatları.
Çok zor bir maç bizi bekliyor. Cebimdeki paraya bakın. Bu arada gold'uma hiç bakmadım. Şimdi gördüm.
Kan yazık ahmaklar. Gölgeler.
Arkadaşlar hayaleti son anda gördüm bu arada. Birazcık benim hatam burası. Hem çok da fazla golden birikmişti zaten. Takım olarak gayet iyi durumdayız. Ama takım olarak arkadaşlar. Takım olarak. Yani şu ikisinden bahsetmiyorum.
Karanlık benden korksun.
Zaten sekiz kere ölmüş ikisi. Bu elmas elo bu yüzden zor arkadaşlar. Biri tilt oldu mu hepsi tilt oluyor. Zaten üç preyiz bu arada. Ondan da bir bahsedeyim. Caitlyn videosu da gelecek. Ama Caitlyn videosu dediğim gibi rakip aldığı için gelmedi.
Karanlıkta her şey renkli gibi.
Normalde Caitlyn videosu gelecekti size söz verdiğim üzere. Geliyorum oraya. Oo, geldim geldim. Lan geldim, sakin. Tamam. Al şunu. Şöyle. Merhaba.
Hesaplaşma zamanı.
Tankla beni.
Karanlık görüşle temizlenir.
Ha. Yani biz oynadığımızda Caitlyn bu kadar güçlü değildi ki zaten on dördüncü dakikada oyunu bitirmiştik.
Masumların feryadı kulağımda.
on üç de olabilir. Belli ki bir şey olmayacak. Flash'la oyun yaparsa flash'ı var. Flash'la oyun yaparsa
Gecelerin yollarında.
keseriz. Ama yapamazsa zaten yatacağız aşağı. Ama dikkat dikkat dikkat. Şuna. Çok güzel. Beni koruyun.
Kaçmanın fayda.
Burası tamamen benim hatam. O adamı kesip oradan devam etmek istedim ama burası tamamen benim hatam. Caitlyn bir anda kastı arkadaşlar. Oyun bilmeyen Caitlyn kastı. Ya bu zaten bizim şansımız oluyor genelde. Dal, dal bir işe yara mesela. Dal. Tamam. Lütfen. Tamam. Base dönelim. Bakalım itemimiz. Evet, bitiyor. Şimdicik. Şuraya bir totem.
Dikkatli ol.
Burada bir şeyler yapabiliriz aslında. Şuraya bir S S atalım. Şunu da patlattık mı? Tamam, rakibi görüyoruz artık. Alalım artık şunu. Çok riskli ama aynı zamanda. Kaç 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 kaç. Burası bizim için çok sıkıntı. Çıkabiliyorlarsa çıksınlar. Çünkü burada savaşmak istemiyorum. Evet.
Masumların feryadı kulağımda.
Yok arkadaşlar. Hani birine E bassam zaten öbürü bir şekilde yakalayacak. Oh.
Ok yaydan çıktı.
Hızlı ve acısız bir
Şaka yapıyorsun sen. Gerçekten. Bana vur vur. Gerçekten şaka yapıyorsun. O canla kaçtı mı? Şimdi.
Hepsini arındıracağım.
Evet. S S atıyor bir de. O küçük kafasıyla bana. Bu çok zor bir maç arkadaşlar. Çok zor bir maç. Çünkü iki kişi on dört kere zaten ölmüşler.
Her köşede pusuya yatmış.
Hani resmen yarısını bunlar vermiş rakibe. Hani bilmiyorsanız şu oyunu oynamayın. Gerçekten mental patlatmamaya çalışıyorum. Elmas Elo'da her maç böyle oluyor. Her maç ama. Geliyorum. Umarım karşıma biri çıkmaz. Çıkarsa çok sıkıntı çekeceğim çünkü. Geldim, geldim, geldim. Al şunu. Tamam. Devamını sen ittirebilirsin. Şunu al. Tamamdır. Artık bir base akar gibi. Girdiler mi ona? Çık abi. Çık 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 çık.
Dikkatli ol.
Yok, devamı gelmez. Bence en iyisi biz şöyle bir kaçalım. Atakan gitti. Evet, Atakan gitti. O zaman şuraya girelim biz. Kanka kuleye vur da bari bir işe yara ya.
Gecenin kanatlarını.
Ha? Daldık bu çocuğa. Tamam. Tamam. Çık çık çık.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Dümdüz kaçmamız lazım buradan. Dümdüz kaçalım en iyisi. Şimdi baronu alabilirler mi? Yok. Baronu alamazlar. Barona daha vakit var çünkü.
Masumların feryadı karanlık.
Ne yapıyor bu? Girebiliriz. Girebilirdik aslında.
Karanlıkta.
Şu adam artık bir canla kaçmamalı mesela.
Kanı
Tamam.
Karanlık gümüşle temizlesin.
Gayet iyi. Devamı gelir mi? Gelir. Devamı da çok rahat gelir. Çünkü en güçlülerini çıkardık. Sadece Lee Sin'in skill'lerine kafa atmamamız lazım. Gelirse ölür. Gel bakayım. Bayağı vurdum. Savaşabiliriz, savaşabiliriz. Yok, savaşamayız. Peki.
Onları
Devamı gelme. Yani dalacağız mı çıkacağız mı artık karar vermemiz gerekiyor. Bu adam tapta ne yapıyor, oynat bakalım. Oo, tam ucunda tut şey oldu. Ölürüz burada, ölürüz burada, ölürüz burada. Hepiniz çıkın abi. Çık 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 çık. Gerçekten şu an oyunu kayıp mı ettik biz? Galiba oyunu kaybettik arkadaşlar. Yok, oyunu kaybetmeyiz. Arkadaşlar bu arada Randuin alıyorum. Bir tane tank iteme ihtiyacım var maalesef. Şurayı ittirelim.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
Tamamdır. Orada yine ne oluyor? Çıkartırsınız. Aldın onu. Lütfen, lütfen. Orada kafama bir S S aldım ama inhibitör açılacaktı.
Hesaplaşma zamanı.
Oğlum.
Hepsini
Tamam. Base'e dönebiliriz. Şimdicik. Baron denemek istiyoruz sanırım. Şurayı bir tur ittirsek nasıl olur peki? Jungle'ımız yok ama rakip jungle'da botta.
İki uyku.
Aldık. Sanırım aldık. Çaldırmamamız lazım. Tamam, gayet iyi. Direkt bir fight deneyebiliriz. Direkt direkt dal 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 dal. Önce şu önümdeki lavuğu çıkartayım ben. Gayet iyi.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Gayet iyi. Sıra sende. Oyun da burada bitiyor sanırım, evet. Ama kaçma benden. Çok güzel Irelia. Gayet iyisin Irelia. Arkadaşlar video bu kadardı. Güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Ve ne diyoruz? G G V P.